Bu ülkede ilham yağmur ve rüzgarlara bakar. Donmuş ruh ancak baharla kanatlarını açar. Kışı bırakmak, yeniden yaratılmak gibi, yeniden olmak gibi bir fizik ötesi töreni. Deride ve zarda kendini aramaktan ötede, şeytan uyumsuzluğundan ve umutsuzluğundan ötede, çığdan ve şimşekten biçilmiş alın yazılarıyla beni çevreleyen geceyi aşmanın çılgın nöbeti. Ağu kanatlıdır, uçup uçup bana gelir. Kuş olur, kelebek olur, çevremde dolanır. Kimi gün eski vakitlerden kalma bir yapraktır. Akşam beni dünyanın bütün ufuklarından, bütün ağuları çeken bir huniye çevirir. Ağu bana yaratılıştan önce armağan edilmiş bir alın yazısı gibidir. Ağuların deccalı gün batımından önce belirir. Bulvarlar yanan kireç gibi kaynayan suratlarıyla gelip geçen insanların ağularından akan bir çizgidir. Her Volkswagen kafamın içinde sıçrayıp duran bir piredir ya da yuvarlaklaşıp yuvarlaklaşıp kalbime çarpan bir peridir. Ah, şafak nerededir? Ateş nerededir? Alev nerededir? Bu yaştan sonra saç bile ağaran bir kederdir. Gönül güneşini kaybetmiş batan bir ülkedir. Taş kapı kapalıysa ben içeriye sızmışımdır. Baş ihtiyar bir dağ gibi çökmektedir. Ah, volkan nerededir? Lav nerededir? Alev nerededir? Alev, ateş nerededir? Yüzlerde yeni bir çizgi yoktur. Hep eski yüzlerdir. Kapı çalınmıyordur, çalınsa da açmamak onura aykırı. Açmak çağrılan bir pişmanlıktır. Ey gelecek zaman, ne kadar yakınsın artık. Çağrılmadan gelen pişmanlıksın artık. Ey artık dibi görünen su, bölünüp bölünüp yok olan su. Yazlar ki gelip geçiyor üstümüzden bir yarasa soluğu gibi. Kış nereden, yerden yükselen kılın, yılın kefeni, zamanın zehri bana gelir, beni ağular. Bende patlar ama yine bende şifaya çevrilir. Ben bir zehir rüzgarını ruhun çekiciyle döye döye bir gelecek zaman şehrine döndüren görülmedik sevinçlerin devrimi. Ah, güneş nerededir? Nehir nerededir? Nehirlere batmış o güneş nerededir?
Genç değilim ama seninle birlikte şiiri yeniden dolanıyorum. Sıcak sularda fosfor sarhoşluğunu arıyorum. Sen beni çekip yeniden evrene bırakıyorsun. Ayın ve tutsaklığın ve kurtuluşun öyküsünü kalbime bırakıyorsun. Birlikte eğiliyoruz kutsal onurun önünde, bir adak diliyoruz kurban gençliğinde.